Hoş geldiniz Bahri Bey.
Hoş bulduk. Hah, Sefa.
Efendim Bahri abi.
Oğlum senaryoyu yollamamışsın.
Doğrudur abi.
Ne oldu, hayırdır, bir sorun mu var? Yani bir rahatsızlık falan mı var oğlum?
Yok abi, özel bir şey yok. Yazmama kararı aldım abi ben.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Yok abi, yapmıyorum. Senaristliği bıraktım ben.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne demek bıraktım? Oğlum sen yılların senaristisin ya.
En iyisi sen başka birini bul abi.
Bak, şimdi Moda'da çok sevdiğin senin bir tane kahvaltıcı var. Oraya gidiyorsun, tamam mı? Orada kendine bir serpme kahvaltı söylüyorsun ve beni bekliyorsun orada. Anlaşıldı mı? Sen bekliyorsun, ben de geliyorum. Yarım saate kadar oradayım.
Bahri abi.
Ne oğlum bak ben geliyorum, sen gidiyorsun, tamam anlaştık mı? Allah'ım ne biçim iş bu böyle ya. Var ya bir gün işler şöyle yağ gibi aksın gitsin ya. Vallahi dişimi kıracağım ha.
Ne oldu ki?
Sefa, senaryo yazmıyorum diyor.
Aa, ne olmuş canım birden öyle, manyak mı o?
Ne bileyim işte öyle pışpışlanmak istiyor herhalde. Bir bu eksikti başımızda ya.
Tolga bu geçenlerde bir röportaj vermişti de senaryonun %80'ini doğaçlıyorum falan demiş. Acaba bu onu görüp bozuldu mu?
Bilmiyorum, ben okumadım. Ya bir insan hiç mi doğru işi olmaz ya? O nasıl laf öyle ya? %80'ini ben doğaçlıyorum diye. Oh Tolga, bitirecek bizi bu çocuk. Vallahi bitirecek.
Yine bir kaos.
Hah geldiler.
Ay.
Buyurun.
Bahri Bey. Arar aramaz geldim. Ne olmuş senariste?
Yazmıyormuş.
Aa, niyeymiş?
Ay çok az mı ödeme yapmıştınız? Yani şimdi iş tuttu ya, zam falan mı şey yapıyor?
Yok canım, az filan değil, olur mu öyle şey ya? Ya şu an piyasanın üstünde alıyor. Hatta ben zam teklifi yaptım kendisine. Dedim gel reyting için anlaşma yapalım sen dedim ama hiçbirini kabul etmiyor.
Ay neymiş bunun gerçek derdi ya? Tolga'nın yaptığına mı bu kadar bozulmuş yani?
Ne yaptın? Gittin onda mı eski sevgilisiyle falan bir şeyler?
Aa, iftira. Yok, yalan abi. Şok. Böyle bir şey yok. Ne diyor? Ne yapmışım ben?
Hayır yok ya, yok öyle bir şey değil. Tolga röportaj vermiş. Orada da sahnelerin %80'ini doğaçladığını söylemiş. İşte ona bozulmuş senaristi.
Evet ona bozulmuş. Yani muhtemelen bu durumu o tetiklemiş. Öyle diyor. Bak dedim ki Tolga'yı getireyim özür dilesin senden, elini öpsün dedim ama yok dedi, bu işin tuzu biberi oldu dedi.
Ah Tolga ah, hep söylüyorum sana şu röportajlarda yalandan da olsa şu senaristi, yönetmeni yağla diyorum. Ay kusura bakma Kagi.
Yağladım hepsini de orayı yazmamış, yağlı kısmı.
Ya oğlum sahnenin sonunda iki tane kırık laf ekliyorsun ya. Onu da söylemeyi ver, ne olacak?
Ama Bahri abi hep sosyal medyada o sözler paylaşılıyor yani.
Abi o senin kırık dediğin laflar yani böyle çok doğru yerlerde yapılmış ufak dokunuşlar.
Ha. Ufak dokunuşlarmış öyle mi? Peki sen magazincilere niye ufak dokunuş demedin? Ben bu senaryonun hikayenin %80'ini doğaçlıyorum diyorsun. Oğlum biz senarist senin yanına asistan olsun diye mi aldık ya? Ya bu adam bize her hafta 140 sayfa metin yazıyor ya.
Abi estağfurullah, abartmaya gerek yok. O da tek başına yazmıyor 140 sayfa yani. Burada ağlamasın. <laughs> Allah Allah. 80 çok olmuş tabii ki. Benim eklediğim şeyler sonra sosyal medyada Hakan'ın dediği gibi paylaşılıyor her yerde yani.
Ay pes. Pes, hala kendini savunuyorsun. Bir sus artık yani ama yani yeter ya.
Ben susayım. Problem yok ama bu ayrılık meselesinin tam da benimle alakası yok benim anladığım kadarıyla. Bir bahane olmuş bu.
Evet öyle diyor. Ona çok takmamış aslında. Ama ben de anlayamadım derdinin ne olduğunu. Yani yazamıyorum diyor, yapamıyorum diyor, bittim diyor.
Tükenmişlik sendromu.
Ha şey, birine daha olmuştu o.
Muhteşem'deki birine olmuştu. Aynısı.
Evet.
Yani ben hiç inanmıyorum bu tükenmişlik falan sendromlara yani. Ya ben 10 yaşımdan beri setlerdeyim sir. Biri tükenecekse o benim yani. Ben tükenmediysem kimse ağlamasın bence.
Oğlum senin arkanda kim var ha? Ben yıllardır sen bu durumlara düşme diye ben senin sırtından elimi bir an bile eksik etmedim.
Tabii ki anneciğim.
Tabii ki, tabii ki. Bir Tolga Tuna kolay yetişmiyor değil mi ama Suzan Hanım?
Herhalde.
Tamam lütfen arkadaşlar, tamam tartışmayalım ne olursunuz ya. Kendimizi de övmeyelim şöyle. Ya siz bizim başımıza gelecek olan felaketin farkında mısınız? Şu an adam yazmazsa haftaya bölümümüz yok.
Eyvah.
Peki bundan şeyin haberi var mı Gül Hanım'ın?
Yok, daha konuşmadım.
Ay ama bu haber hemen yayılır. Ay Birsen Hanım kesin duymuştur bile. Ay neyse ki bir şey paylaşmamış. Bir şey değil mi? Çok vaktimiz yok yani.
Bazı menajerler çenelerini tutarsa hiçbir şey duyulmaz.
Hanımlar lütfen ne olur şu konuya odaklanalım lütfen ya.
Bahri abi sen sağlam sözleşme yaparsın, sıkı. Böyle pat diye bırakıp gitmek falan hayret yani.
Oğlum bak ben istesem var ya onun donunu alırım. Yani yedi sülalesine kitap yazdırır, yanımda not tuttururum oğlum ben.
<laughs> Eyvallah tamam.
Ama biliyorsun yani bu işler zorlu olmuyor işte yani.
Aman bulunmaz Hint kumaşı mı canım bu da? Yani şu projede Tolga Tuna dışında vazgeçilmez kim var Allah aşkına?
Niye?
Ay ama yani konuşmazsam çatlarım. Bu senarist krizi arasında bile benim oyuncuma laf sokuluyor şu an.
Ya başka senarist benim de aklıma geldi ama şu an hani piyasada boşta iyi bir senarist yok.
Yetiş var.
Feride Yetiş. Yani son senaryosunu 15 sene önce yazmıştı Suzan Hanım.
Ay yok kardeşi.
Bunun kardeşi de mi senarist?
Ya şimdi bunun mantıcı dükkanı vardı.
Ha.
Sonra 2007 krizinde Feride bunun yanına aldı. O da karısıyla baldızını aldı. Yetiş senaryo grubu işte.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence bu krizi biz fırsata çevirebiliriz abi. Gidelim bir tane edebiyatçıyla anlaşalım sağlam, kalemi sağlam biriyle.
Heh. Onlar bir bölümü 3 haftada zor yolluyorlar. Bizim elimizde o kadar stok yok ki.
Yok oğlum, onlara toplu 4 bölümü dediğin zaman zengin olduklarını zannediyorlar. İşi gücü bırakıp gidip kitap yazıyorlar.
Aynen abi ya. Evet ya.
Baba, bence sen bir an önce git Gül Hanım'la konuş, ne yapacaksak kanalla birlikte yapalım.
Tamam kızım, doğru söylüyorsun. O zaman hanımlar sizden ricam var lütfen. Tanıdığınız senaristlerle görüşün ama tembihleyin, dikkatli konuşun. Bir araştıralım, bir arayalım bakalım hadi. Tamam.
O iş bende.
Herkes bir araştırsın o zaman.
Hadi arayalım.
Tamam. Hadi arayalım bakalım, hadi.